Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. İlk defa bu kadar büyük bir kadroyla birlikte mini game atacağız dostlar. Herkes benden istiyordu. İşte YouTube'da yazanlar vardı. Kulüpten birçok kez kişiler yazıyordu. Abi işte bir vs dokuz atalım, Mortis vs Dyna falan diye. Ben de bu videomuzda sizlerle birlikte ilk başta Mortis vs dokuz tane Dynamike yapacağız. Ardından işte Barley, Tick, Sprout belki e, tüm atıcıları bu şekilde deneyeceğiz. Hem bir şey denemiş olacağız. Yani e, Mortis'e karşı hangi atıcının çok daha fazla iş yaptığını göreceğiz. Onun dışında çok eğlenceli bir an yaşayacağız. Hem de şurada gördüğünüz gibi dokuz tane arkadaşımızın da e, videoya toplu bir şekilde çıkmasını sağlamış olacağız diyorum. Ve hemen şimdi ben Mortis, karşımda dokuz tane kulüpten arkadaşımız V S'ye giriyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Haydi bire bismillah diyorum. Vallahi heyecandan öleceğim yani şu anda. <laughs> Çok fena korkuyorum. Etrafımda dokuz tane Dynamike'a karşı bir tane Mortis neler yapabilecek? Ben de çok merak ediyorum. Ee, acaba hangi atıcı karşısında Mortis en güçlü, onu da görmüş olacağız. Bu sayede şu kutuları almama yardım ederseniz dostlar çok sevinirim. Aynı zamanda bu bizim kulübümüzün en büyük e, prodüksiyonlu videosu diye söyleyebilirim yani. Çünkü dokuz kişiyi bir araya topladım ve hepsi şu anda koordineli bir şekilde ilerliyorlar. Yemin ederim gurur duyuyorum ya. Harbi söylüyorum, gurur duyuyorum. Ee, bu kadar adam bir araya geldik ve video çekiyoruz. Hepsine de teşekkür ediyorum buradan. Allah, etrafta yük kaynıyor abi. Şu yüklerin hepsini toplamalıyım. Zıplamayın gençler, zıplamayın. O yüklerin hepsi benim. Hop, şunları al. Güzel. Bir de şu sol taraf, sağ taraftakileri toplamam lazım. Şimdi sağ tarafta olması lazım. Neredesiniz? Onur X bir tane almış. Orada varmış. Gösteriyorlar. Teşekkür ederim Storm'cum. <laughs> Çok iyi abi. Adam bana yükün yerini gösteriyor. Birazdan seni keseceğim ama haberin olsun. Evet, sanırım tüm yükleri toplamış bulunmaktayız. Şu tarafa doğru bir gideyim. Son bir tane yük mü var orada? Aa, bunu almışlar. Tamam, neyse, sıkıntı değil abi. on üç tane yüküm var ve şimdi ortaya gireceğim. Allah'ım, hepsi canavar gibi beni bekliyor. İşaretimi bekliyorlar şu anda. <laughs> Geç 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 geç. İşaretim buydu dostlar. Ortaya girip dönecektim. Ve şu an işareti yapmış bulunmaktayız. Allahu Ekber. Hayır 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 hayır. Oğlum bu ne? Oha. <laughs> Lan bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Tamam, sakin ol sakin ol sakin ol. Sakin ol.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Yok mu bebelere? <laughs> Çok iyi abi. Lan herkesi kestim neredeyse. Bir canımı doldursam var ya ben yargılayacağım ha. Dur bakayım. Abi oha diyorum. Ben Mortis Pro'suymuşum da haberim yokmuş. <laughs> Çok iyi. Storm seni de keseyim dostum. Allah, son iki kişi beni kesmeli değil mi bir de? Tamam tamam tamam, fake'lerimizi attık. Çok iyi abi. At o dinamitini artık, içimiz rahatlasın bir. Hop ve abi işte bu ya. <laughs> yirmi tane yüküm var. Efsane oldu. Efsane efsane efsane. Mortis versus Dynamike'da yargıladık. <laughs> Demek ki Dynamike'lar e, Mortis'ten bayağı bir korkması gerekiyor. Zaten bunu biliyorduk hepimiz Brawl Stars oyuncuları olarak. Bunu da burada tescillemiş olduk. Şimdi sıradaki karakterimiz tabii ki de Barley versus Dynamike ama dokuz tane Barley. Hemen ona geçiyoruz şimdi. Haydi bakalım, şöyle tekrardan girişimizi yaptık. Bu kez hepsi Barley. Abi Barley'e karşı hiçbir şansım yok. Biraz önce çok iyiydik ama burada muhtemelen bir ya da iki kişi alıp mefta olacağız. Öyle bir durum var. Ee, Barley'e karşı pek bir şansımız yok diye düşünüyorum. Ama kim bilir, yargılayabiliriz yani. Aksesuar yasak dedik. Umarım birisi kullanmaz. Çünkü aksesuarı kullandığı anda ben mefta yani. Eyvah, bir tanesi Dyna almış. Ulan Sosi, ulan Sosi. Ben şunu kesmem lazım hemen. Çünkü hata yapmış. Ee, Barley versus şu anda da, e, Mortis yapıyoruz. Videonun konseptine aykırı. O da onun farkındaydı zaten, üzgün işareti yapmış. Yapacak bir şey yok dostum. Şimdiden bir kişi eksik başladınız derken birbirini kesiyor bunlar. Gençler. Bak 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 bak. Terbiyesizden hiç lüzumu yok şu anda. Kendilere bir gösteri yaptım ben orada. Kızgınlık işaretini yaptım. Onlar anlamıştır. Birbirinizi kesmeyin yani. Şu anda sekiz tane karşı, hatta yedi tane Dynamike var. Artık başlayabiliriz. Oğlum ne yapıyorsunuz? Eh yeter ulan yeter. Bak bak dondurma yok demiştim ama. Bak oraya gene koydu, koydu. Ha yok, dondurma kullanmamış. Kendisine cam basmış. Neyse o sıkıntı değil. Ee, haydi bakalım. Abi Barley'lere karşı da var ya, kazanırsam çok iyi olacak. Abi şu et, kendilerine resmen barikat kuruyorlar. Ama yemez yani. Göreceksiniz. Storm sen yalnız kalmışsın dostum. Allah, burada kim var? Kim bu? Hemen şuna tek attım lan. <laughs> Çok iyi abi. Şunu şöyle atsam ne olur? O da tek yer. Hop seni de aldım. Güzel. Allah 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 Allah. yirmi bir yükten ölmek istemiyorum. Fake'le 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 fake'le.
Tamam, onu da aldım. Haydi. bin dört yüz elli can. Abi resmen şu anda <laughs> Barley'ler versus e, daha doğrusu Barley'ler versus Mortis'ten de resmen alnımın akıyla çıkıyorum. <laughs> Abi hiç tahmin etmediğim şeyler oluyor ya. Allah, tek atıyorum. <laughs> Çok iyi. Ben bayağı eğleniyorum. Umarım siz de izlerken eğleniyorsunuzdur. Ben gülmekten şu an oynayamıyorum. Şu işe bakar mısın? Bir tane Mortis dokuz tane Dynamike veya Mo-, e, Barley'i çatır çutur kesiyor. Şimdi Mortis'in esas düşmanı olan Tick'le birlikte oyunumuza hemen girişimizi yapıyoruz. Haydi bakalım. dokuz Tick versus tabii ki Mortingen'le beraber oyunumuza girişimizi yapıyoruz. Bakalım Tick'lere karşı da, e, biraz önceki iki atıcıya yaptığım gibi şeyler yapabilecek miyim? Bu da bizim son maçımız olsun dostlar. E, Sprout'u denemeye çok da gerek yok. Zaten Mortis'in tahminlerinize göre en büyük rakibi Tick'tir yani. Tick'i de alırsak <laughs> daha da ne yani. Ama Tick'lerde şöyle bir sorun var. Birbirlerini kesme ihtimalleri çok yüksek. Eğer ultilerini biraz yanlış kullanırlarsa birbirlerini yok edebilirler. Öyle bir durum var. Şunları da toplayayım abi. Verin bakalım, verin verin verin. Sakin olun gençler, sakin olun. Bak on bir tane var hala üzerimde, saldırmayın sakın. Saldırmayın. Bekleyin, sabırlı olun. Allah, hepsi etrafımı çevirmiş bir şekilde. Resmen var ya, <laughs> avlamak için bekliyorlar beni. Tamam, ben artık başlıyorum ya. İlk şunu kesiyorum. Sosi'yi indirdim oradan. Çok iyi abi. Allahu Ekber. <laughs> Oha oha, dur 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 dur. O ne lan? Mayın tarlası. Aman yarabbi tövbe. Aman yarabbi tövbe, ne günahım vardı Allah'ım. Mayın tarlasına düştük. Allah. <laughs> Oha oha. Abi ne yapıyorsunuz siz? Gözünüzü yiyeyim. <laughs> Şu mayınlara bakar mısınız? Abi ben bu V S'yi neden daha önce yapmadım? Çok eğlenceli. Dostlar bu videoya kesinlikle like atın bak. Like'a gömçürün. Ben bu V S'nin var ya bin bir türlüsünü çekerim. Her türlü karakterle yaparız. Ben çünkü acayip eğlendim şu anda. E, hatta şimdi videodan sonra arkadaşlarımıza da vereceğim. Yani sen de Mortis ol. Onlara da söyledim zaten. Şimdi ben videomu çekeyim. Sonra siz Mortis olacaksınız diye. Vallahi billahi efsane video oldu. Ben çok eğlendim açıkçası çekerken. E, Barley ve Dynamike'e bildiğin biçtim yani. E, Mortis olarak. Ama Tick'e karşı maalesef sadece bir kişi kesebildim. Abi gördünüz değil mi o mayınları? Ekranımda hafif bir kasma gibi bir şey doldu. Harbi bildiğiniz yani mayın tarlasına çevirdiler ortalığı. E, video bence çok iyiydi.
iki saniyenizi ayırıp abone olmayı unutmayın. Videonun başında söylemeyi unuttum. dört bin aboneye özel yirmi beş T L'lik play kod vereceğim. Hızlı bir şekilde dört bin yapmaya çalışalım ee, diyorum. Ee, sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.